Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kötü bir haber ile karşınızdayım. Ben Roblox'ta değilim, galerimdeyim. Nedense dondu şu an bura. Ve arkadaşlar, ben bu durumdan hiç memnun değilim. Memnun da olmayacağım. Kapatma sebebiniz ne? Bütün çocuklar, bütün kişiler şikayetçi oldu. Hatta bazı haklılar bile. Haksız olanlar boş yere Roblox'un kapatılmasını istediler. Kapatılmasını istediler. Bence çok kötü bir hata yaptılar. Çünkü arkadaşlar, yani çocukların oynadığı, eğlendiği yerde evet korku filmleri falan, yani korku filmi diyorum, korku oyunları falan var ama hiç kimse oyunlara girmiyordu. Belki de o haksız olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir açıklaması olmadı ama o iş çalışanlığının şerefsizlikleri yaptığından dolayı belki de oyunlara kendileri girip yalandan tespit edip hiçbir çocuk ona girmedi. Tek giren varsa 18 artı çocukların girdiğini düşünüyorum. Ve burada çok yalancı bir şey var. Fotoğraf falan atma yok bir kere. Bir kere konumumuzu falan göremiyorlar birincisi. Sadece konuşabiliyoruz. Mesaj falan yazabiliyoruz. Şu an ben galerimdeyim arkadaşlar. Bak, kanıtım da bu. Roblox'a cidden giremiyoruz. Erişim hatası veriyor. Ben hatta bunu videomda bile denedim. Şimdi bütün Roblox'a isyan eden kanalları size göstereceğim. Ve Roblox'a böyle şey yapmanızı çok saçma buluyorum. Çok saçma bir sebeple yaptığınız, yani şu an mahallede biri isyan çıkarsa o isyana katılacağım. İsyan dışı olur. Roblox'umu geri ver isyanı. Yani bence açılmasını düşünüyorum. Bir hafta sonra açılmazsa uygulamayı tabletimden kaldıracağım. Fakat hesabım silinir diye korkuyorum. Emeklerim boşa gitti. Robux alanlar ne yapacak? Paralarını bence geri verse Türkler, yani Türkiye olarak geri vermeleri lazım. O kadar dolar ve kredi kartını yatıranlar da var. Benim arkadaşım bile yatırmıştı. Ben Roblox yatırmadım. O ortada bir hesabımda Robux'luydu. Onu da kendim yanlışlıkla sildim. İşte o da bu şekilde olur diye korkuyorum. NPC açarak da girebiliriz ama ben NPC ile tabletimi kasacağını düşünüyorum. Bu sebeple onu açmıyorum. Instagram'ı kapattım. Tamam, Instagram'ın sebebi var fakat Roblox'un tam olarak da yok. Haberciler de bir yerinden uyduruyor. Bu durum beni bile rahatsız etti. Herkese etmiş olabilir. Ben bile rahatsız oldum. Kapatma sebebinizi hak bulmuyorum ve neden kapattığınızı hiç bilmiyorum. Yani kapatmasaydınız iyi olurdu. Şu an bazı çocuklar çok ağlamış. Roblox oynayan küçük çocuklar. Ben ağlamadım fakat bu duruma aşırı üzüldüm. Çok sinirlendim de diyebilirim. Yani yaptığınız hatayı ben de bilmiyorum ama açmanızı rica ederim. Yoksa açmazsanız Türkiye'ye isyan çıkabilir. Yani Instagram kullanan kullanıcılar ya da Roblox kullanan kullanıcıların hepsi isyan çıkartabilir. Şu an sokağa hiç kimse çıkmadı ama ben kendim isyan çıkartabilirim ama böyle şeylere başvurmayacağım. Ailemden darbe yemek istemiyorum.
Sadece size şunu söylüyorum. Roblox'u sebepsiz bir şekilde kapattınız. Fotoğraf atma diye bir şey yok. Bir kere küfür falan etsek de hackleneniyor. Bazı kelimeleri söyleyemiyoruz. Roblox zaten engelliyor. Zaten küfür ettiğimiz anda bizim hesabımıza ban bile gelebiliyor. Benim bir kuzenim hesabında etmişti ve hesabına ban gelmişti. Ve Roblox her şeyden faydalı bir şey olduğu için çocuklarımızın eğlenme alanıydı. Ben şu an neyle eğleneceğimi, neyle video çekeceğimi onu hiç bilmiyorum. O kadar büyük Roblox kanalları var. Onların emeklerine yazık. Onların yatırdığı paraya yazık. Emeklerimizi geri verin. Bence buna çok para yatırdık. Instagram'a yatırmadık fakat emeklerimizi geri verin. Hatta oyun yaparak da para kazananlar da var. O sebeple emeklerinizi geri verin. Bu yüzden Roblox'u geri açmanızı tercih ediyorum. Sizin bildiğiniz bir şey değil. Siz hiç bilgili değilsiniz. Ne biçim bakansınız, bakanınıza tüküreyim ben. Yani çok sinirlendim. Bu sinirlenme duralım normal. Ben arkadaşlar PKX yükleyeceğim. Roblox bir hafta sonra açılmazsa bir hafta biraz ara vereceğim kanalıma. Lütfen abonelikten çıkmayın. Şimdi arkadaşlar ben Roblox hakkında yapılan o isyanları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, Roblox açıklandı ve burada yasaklanmasıyla ilgili şeyler konuşuluyor. Benim ana sayfama hep böyle şeyler geldi. Ve de şöyle şeyim ne var göstereceğim size. Bu da Roblox'un kapanmasıyla konuştu. Gördüğünüz gibi. Kübra Nisa tam olarak konuşmadı. Yani anlamaya çalışıyor nasıl oldu falan diye. Yayınlayacak birazdan bu videoyu. Ve de arkadaşlar arkadaşım bile yaptı. Hatta videosuna geçelim. Böyle. Gördüğünüz gibi. Çok üzüldüler arkadaşlar. Ve de yabancı ülkelerin Türkiye ile dalga geçtiğinden haberiniz var mı? Çok kötü bir şekilde dalga geçiyorlar. MRS Nitro bile konuştu. Olduğunu düşünür. Ben de ona hak veriyorum. Videoları da bu. Bazı arkadaşlarım konuşmadı ama bu konuştu. Yani diğer arkadaşlarım anlamaya çalışıyor. İki şekilde de konuştu. Saçma bir sebeple kapatıldığını ve üzüldü. Kesinlikle ağladığını düşünüyorum onun. Arkadaşlar bana gelince ise gördüğünüz gibi benim videom da var. En son attım. Bakın bu kadar emeğim, bu kadar anım boşa gitti. Gördüğünüz gibi ben zaten Roblox videolarına belirli süre sonra başlamıştım. Ve videomda kötü bir haber aldığını söylüyordu.
Merhabalar, bugün kötü haber ile karşı.
Sinirden küfür etmiş. Arkadaşlar topluma neden Roblox Open in Turkey demiştim. Roblox açılsın diye bütün kanalları böyle buraya koymuştum.
Mesela bu benim arkadaşım Soft yani Eren Fosfoçile de onun hakkında video yaptım. Roblox Ceren az önce gösterdiğim kanal. Bu kanal da yaptığını düşünüyorum. Ben zaten rastgele koydum. Gireceğim bakalım yapmış mı. Ama bu yabancı olabilir. Zaten yabancı görüntüsü var. Aynen arkadaşlar. Bu yabancı olduğu için yapmamış. Leyla Star. Onun ne işi var onu koymuş. Masal Roblox. Bunun yaptığını pek düşünmüyorum ama yapmış olabilir. Senin Roblox. Bu da yapmıştır yani o kadar emek var. Şu an haberi yoktur belki de. Ara vermiş zaten kanalına. Roblox Zeynep yapmış. Haberi yok arkadaşlar. Direkt kanalına ara vermiş bu. Arkadaşlar bu yaptığım kişilerin hepsinin de emeği gitti. Çoğu kanal var ve benim haberim yok işte kaç kanal ve şey olduğunuzu. Emeklerimizi geri verin, anılarımızı bize geri verin lütfen. Ve Roblox kapatma sebebini de hak bulmuyorum. Arkadaşlar buraya gelip Roblox kapatıldı mı yazınca Roblox hakkında konuşulan her şeyi görüyorsunuz. Ona yapılan short videoları, yasak neden, <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın sinirinden yaptıklarından bence de hak veriyorum. Meret Zeynep'in videosu. Ondan sonra bu videolar falan var gördüğünüz kadarıyla. Ben hepsini izlemedim. Ama üşendiğim için izlemedim. Haberi boş verin. Haber çok saçma şeyler söylüyor. Mısır tekrar açılır diyor. Bakın herkes konuşmuş gördüğünüz kadarıyla. Açamıyorum. Herkes konuşmuş. Ben de bu haberi açacağım. Ona göre bu habere isyan yaptım. Orası habere giriyoruz.
Aura Sebilon Unique.
Birincisi habere isyan yapılmış. Şuradan. Burada benim de yorumlarım var.
Instagram'a getirilen Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan yapılan açıklamada uygulamanın alanı 6.
Mahkeme kararlarının haksız bir şekilde kapattığını düşünüyorum ve ben de senin söylediklerine hiç hak vermiyorum.
Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişime engellendiği belirtildi.
Ama haberci TRT mal haberci diyorum ve burada benim yazılarım var.
İletişim Başkanlığı uygulamaya neden yasak getirildiğine dair bir açıklama yaptı.
Let's go to Kuzey Türkiye.
Açıklamada uygulamada çocukların istismarına neden olan cinsel içerikli paylaşımlar yapıldığı belirtildi.
Ben şimdi bak görüyorsunuz burada çok sinirlenen çocuklarımız bile var.
Çocukların katılımını sağlamak amacıyla da Roblox isimli oyun parasının bot hesaplar tarafından dağıtıldığı Kaydedildi.
Hak veren alimlerin anasına tüküreyim. Bakın burada çocuk ağlıyor zaten.
Bu sebeple de uygulamaya yasak getirildiği duyuruldu.
Yani sana hiç haberde sana hiç hak vermiyorum. Çok boş yapıyorsun ve asla öyle şeyler olmadı. Ben bir çocuk olarak biliyorum.
Engelin ne zaman kalkacağı hakkında da bir bilgi yok. Yasak sonrası bazı çocukların üzüntüsü ise sosyal medyada gündem oldu.
Roblox'un kaç yıllık oyuncusuyum derseniz 2020'de başladım. Yani 2019 sayabiliriz. Tabletim de oradaydım. Bak ağlıyor çocuk. Allah cezanızı versin. Let's go to Kuzey Türkiye.
Roblox, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuzey Kore, Çin, Guatemala, Umman ve Ürdün gibi ülkelerde de
Allah belanızı versin. Buraya geçerek Roblox hakkında çıkartılan isyanlarla Roblox'umu geri ver diyerekten Türüz yanlışlıkla bir videoyu tıkladım. Bir dakika. Diyerekten Roblox'umuzu geri istiyoruz. Geri verin lütfen. Yasaklanma sebebimizi çok saçma buluyorum. Instagram'a yasaklamamıza katılıyorum fakat buna hiç katılmıyorum. Ve Türkiye şu an size çok sinirliyim. Ülkemi bile değiştirmek istiyorum. Ne biçim ülkede doğmuşum bile diyorum. Vatanımı çok seviyorum. Hatta vatanımla ilgili videolar yapacaktım ki. Bu gelince çok sinirlendim. Bakanlığımıza tüküreyim, ne biçim bakanlar var. Allah cezanızı vermesin diyorum artık. Let's go to Kuzey Türkiye. Artık arkadaşlar bura Kuzey Türkiye. Haberiniz olsun. Kuzey Kore ile anlaştığınız mı onu hiç bilmiyorum. Çok saçma ülkelerle anlaşıp kapatma yaptıysanız da sizin hakkınızı kapattığınız şeylerinize tüküreyim. Ben zaten en son oynamaya kalktığımda Brookhaven'da mükemmel bir RP yaptım Türklerle. Ondan sonra kursa gittim. Keşke gitmeseydim. Daha çok vakit geçirirdim. Saat 8'de geldim. 18.00'da geldim. Baktım Roblox'a girilmiyor. YouTube'da öyle şeyler duydum. Hayat bitmedi, bitti. Ve arkadaşlar abone olup olmayı unutmayınız. Bir hafta sonra kanalıma ara veririm. Açılmazsa artık PKX videoları gelir. Allah belanızı versin Türkiye.